Arkadaşlar sessiz yoklama alacağım Berk burada Olcan burada Storiesinde sürekli direksiyon paylaşan adam herhangi iki kişi el ele tutuşunca püü gençlik bitmiş diyen teyze <laughs> bir şeyi popüler olmadan önce sevenler en çok formülayı ben de. beniz dedim ya Bokunu çıkaranlar. <laughs> squid Game. <laughs> kendi istediklerini yapamadıkları için çocukların hayatlarını berbat eden ebeveynler. İlk sıraya boğaz içini yazacaksın. Boğaz Ama izin olabilir. falan bana. Mekanda ansızın kahkaha patlatan platin saçlı kız. <laughs> kolay gelsin'e cevap vermeyen esnaf. Tişört işine girenler. Bir biz kalmıştık. Sürekli Amerika'nın ekonomisiyle Türkiye'nin ekonomisini kıyaslayıp canımızı sıkanlar. Bir saat pompacıda çalıştım, dört tane iPhone aldım. TikTok dilencileri. Abi, abi, abi. En iyi bire girelim. En iyi bire girelim. Evet, son olarak 7-24 sosyal medyada vakit geçiren bağımlılar. Burada.